Eskiden korkardım yalnızlıktan. Korkmam artık, şimdi sen varsın.
Akşam gözünde aşk tüterse, geçmiş günler aklından geçerse, kalbim bomboş ümitler biterse, sen üzülme, ben varım. Neler geçti kim bilir başından, sevdimdin hep başkalarından. Ağlama gidenlerin ardından, o giderse ben varım. Ayrılmam istersen hiç yanından, çağırsan gelirim çok uzaklardan. Eskiden korkardım yalnızlıktan, korkmam artık, sen varsın. O giderse ben varım. Sen üzülme, ben varım.